Emekli li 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 li. Ne mutlu emekli li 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 li.
Merhaba, <laughs> İsmim Seda Tüfekçioğlu. İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Şu anda Marmara Üniversitesi'nde yine müzik üzerine doktora eğitimim devam etmekte. Erguvan Sanat Merkezi'nde yaklaşık bir 14 senedir çalışmalarımı sürdürmekteyim. Erguvan Sanat Merkezi 1996 yılında Halil Tüfekçioğlu tarafından kuruldu. İlk aşamada resim atölyesi şeklinde eğitimlerimize başladık. Daha sonrasında benim de burada çalışmam itibariyle müzik eğitimlerimize başladık. Müzik atölyemiz oldu. Bunların yanı sıra el sanatları atölyelerimiz, fotoğrafçılık atölyemiz gibi atölyelerimiz devam etmekte. Resim atölyemiz güzel sanatlara hazırlık, hobi resim, yetişkinlere yönelik hobi resim, çocuklara yönelik yine resim dersleri olarak devam etmekte. Müzik atölyelerimizden konservatuarlara hazırlık, şan, solfej, piyano, keman, gitar, ut, ney, kanun gibi derslerimiz devam etmekte. Bunun yanı sıra zaman zaman koro çalışmalarımız da oluyor. Türk sanat müziği koro çalışması, Türk halk müziği koro çalışması şeklinde. Diğer atölyelerimizin içerisinde yine fotoğrafçılık atölyemizin içinde temel fotoğrafçılık atölyesi, farklı olarak yemek fotoğrafçılığı atölyesi, stüdyo fotoğrafçılığı atölyesi. Erguvan Sanat Merkezi olarak aynı zamanda geleneksel Türk sanatlarını yaşatmak adına büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bu konunun gerçekten önemli olduğunu düşünüyoruz. Geleneksel Türk sanatları içerisinde tezhip, minyatür, hat, ebru gibi sanatların eğitimlerini devam ettiriyoruz. Bunun yanı sıra yine mesela telkar dediğimiz bir atölye çalışmamız oluyor. Bu telkarde atölye çalışması Midyat'a ait bir teknik, gümüş işlemeciliği dersleri. Daha çok ebru atölyesi şeklinde Garanti Emeklilik'te çalıştık. Bunun yanı sıra yine ahşap boyama, takı tasarımı ve resim atölyemiz de Garanti Emeklilik kapsamında. Sanatı yaşamak ve yaşatmak için tüm sanatseverleri Erguvan Sanat Merkezi'ne bekliyoruz.
Emekli li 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 li. Ne mutlu emekli li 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 li.